Barış seninle olsun. Bugün melekler kırık bir kalbi ortaya çıkaran bir mesaj getiriyorlar. Kalbinin çok acıdığını bildiği için derin üzüntü duyan biri var. Ve bu kişi, hatasının gerçek ağırlığının farkına vardı. Ve çok hızlı bir şekilde önemli bir karar vermesi gerektiğini biliyor. Uzun uzun düşündükten sonra bu kişi yaptığı bu hatadan gerçekten pişman oldu ve her gece onu affedip affedemeyeceğinizi merak ediyor. Melekleriniz, bu derin kırılganlık anında, bağışlanma dileyen kişinin elini uzattığını söylüyor. Ve sadece kırılanı düzeltmek için değil, aynı zamanda hatanızı ve yanlış anlamalara rağmen kalıcı olabilecek bir bağlantının gücünü tanımak için. Bağışlama, kırgın olanlar için iyileştirici bir merhem olmanın ötesinde, daha derin ve daha dirençli bağlantılar için bir temeldir. Bir hatayı kabul etmek ve içtenlikle af dilemek için gereken cesareti bulun. Bağışlamanın cesareti, bize çok nazik ama her zaman var olan bir şekilde rehberlik eden koruyucu meleklerimizin sessiz desteğine yansır. Koruyucu melekleriniz size, birini affettiğimizde bu şefkat eyleminin tüm yolumuzu aydınlatmamıza yardımcı olduğunu gösteriyor. Ve bizi affetmeyi adaletten vazgeçmek olarak değil, büyümemize ve yolumuzu yenilememize olanak tanıyan bir kabullenme süreci olarak görmeye teşvik eder. Tam bir samimiyetle bağışladığımızda, karşımızdaki kişiyi hatasının yükünden kurtarırız. Ama aynı zamanda ruhumuzda gölge bırakabilecek ve yolculuğumuzu engelleyebilecek sürekli kızgınlıklardan ve kalıcı acılardan da kendimizi kurtarırız. Melekleriniz şu anda sizden affetme eyleminin doğuracağı huzuru hayal etmenizi istiyor. Affettiğin anda, beklenmedik bir kapı açılacak ve geçmişin eski yaralarını iyileştirecek. Yıllarca kalbinde kin ve acı barındıran, hayatını tamamen kirleten birini hayal edin. Ve affetmeyi seçtiği gün huzur buldu. Rahatlatıcı ve şaşırtıcıydı. Göksel Krallık bize affetmeyi seçtiğimiz günün büyük vahiylerle yolumuzu işaretlediğini öğretiyor. Ve heyecan verici uzlaşmalar için. Ama esas olarak bastırılmış duyguların sessizce serbest bırakılmasıyla damgalanırız.
Bu asillik ve tarafsızlık eylemi, hayatınızı beklenmedik bir şekilde dönüştürebilir. İlişkiler için yeni fırsatlar ve yüce bir huzur ve ilahi amaç duygusu getirebilir. Affetme eylemiyle ortaya çıkan bu değişiklikler, bize affetmenin sadece duygusal bir rahatlama olmadığını, iç huzura derinlemesine dalışa ve ruhumuzun yenilenmesine giden güçlü bir köprü olduğunu hatırlatır. Koruyucu melekleriniz size affetme eyleminin omuzlarımızdan çok ağır bir yükü kaldırmak gibi olduğunu söylemek istiyor. Ve özgürce nefes almanızı ve çok daha hafif yürümenizi sağlayacaktır. Ve koruyucu meleklerinizin sizin için istediği tam olarak bu huzurdur. İşte bu nedenle bugün, sizi bağışlamaya yönlendirmek için size geldiler. Çünkü affetmeye doğru atılan her adım, daha dolu ve daha mutlu bir yaşama doğru atılmış bir adımdır. Bu affetme olasılığını düşünürken, bu jestin yalnızca sizi inciten kişiyle olan ilişkinizi değil, aynı zamanda kendinizle olan ilişkinizi de değiştirebileceğini düşünün. Göksel habercileriniz, bağışlamanın her zaman iyiliği ilahi bir değer olarak seçme fırsatı olduğunu bildiriyorlar. Acılık yerine ve affetmek aynı zamanda kendinizi koruyucu meleklerinizin kutsal rehberliğine uyumlamanın bir yoludur. Kutsal meleklerinizden gelen bu rehberlik, sizi günlük zorluklarla daha fazla cesaret ve kararlılıkla yüzleşmeye teşvik edecektir. Her zaman yolun her adımında yönlendirildiğinizi bilmek. Melekleriniz her zaman sizin adınıza sessizce çalışıyor. Ve her zaman sizi daha mutlu bir yaşama yönlendirme hedefiyle. Koruyucu meleklerinizin arkadaşlığı, şüphe ve belirsizlik anlarında her zaman mevcuttur. Ve etrafınızda ortaya çıkan küçük olaylar aracılığıyla size sessiz bir huzur getirirler. Belki yakın zamanda sizi inciten bu kişinin bir anlık dikkatsizliği olmuştur. Ve düşünmeden, aceleyle yapılan bir hata veya yanlış anlama, aranızda bu kırgınlığın oluşmasına neden oldu. Ama şimdi, derin bir düşünme anında, derin bir pişmanlık duygusu ortaya çıktı. Ve zamanda geriye gidip farklı bir seçim yapmak için muazzam bir arzu. Melekleriniz, sizi inciten bu kişinin bu hissinin saf ve gerçek olduğunu garanti eder. Ve yüreğinde onu affedebileceğinize dair samimi bir umut var.
Koruyucu melekleriniz sizden bağışlama üzerine düşünmenizi istiyor. Affetmeye karar verdiğimizde üzerimize gelen derin rahatlamayla karşılaştırıldığında, kırgınlığa tutunmanın ne kadar acı verici olduğunu bir düşünün. Birisi gerçekten tövbe ettiğinde ve bizden özür dilediğinde, bu istek söylenen sözlerin çok ötesine geçer. Ama sözlerin ardındaki samimiyetten ve kalbinizin o duyguyu almaya açılmasından bahsediyor. Kalbinizi acıtan bu kişinin size yaklaştığını ve anlayışınızı istediğini hayal edin. Hatalarınıza rağmen aranızdaki bağın devam edeceğinden ve bağın yenilenerek daha da güçleneceğinden umutlu. Melekleriniz bu kişinin üzgün olduğunu ve sizi incittiği için üzgün olduğunu bildirirler. Ve şimdi pişmanlığının samimiyetini görüp göremediğinizi merak ediyor. Bunun üzerinde düşünürken, kendinizi böylesine alçak gönüllü ve içten bir şekilde ifade etmenin ne kadar cesaret gerektirdiğini düşünün.
Hataları ve başarısızlıkları tanımaya yönelik bu cesaretin derin cesaret ve cesaret eylemleri olduğunu unutmayın.
Ve bu lesler sessiz bir çağrıyı ve bağışlanma talebini temsil ediyor. Bu affetme olasılığını zarafet ve saflıkla kucaklayın. Ve meleklerinizin sizi kalbinizdeki derin şefkate ve şifaya yönlendirmesine izin verin. Bu, meleklerinizle bağlantı kurmanın ve affetmenin gücüdür. İlahi mesajlar her zaman nazikçe gelir. İster güven veren rüyalar olsun, ister ani, rahatlatıcı düşünceler olsun. Ve şefkatin her zaman yakında olduğunu hatırlatarak, size her zaman ani bir huzur getirirler. Sizinle melekleriniz arasındaki bu görünmez göksel rehberlik bağı, her zaman bu meleksel örtünün ilahi koruması altında olmanızı sağlamak için sizi her zaman çevreliyor. Göksel krallık size bağışlanmanın hatırlatıcısını getirmeye geliyor. Sizi üzen kişiyle olan bu bağın derinliğini ruhunuzun gözünden görmeye davet ediyorum. Melekleriniz basit bir özür alabileceğinizi duyuruyor. Ve kalbinizi inciten kişiden sürekli destek teklifi. Bu affetmenin olasılığını tanıyarak ve benimseyerek, bu ilişkinin iyileşmesini teşvik edecek ve kendi yaşam yolunuzu ilerleteceksiniz. Bu olasılığı, bu ilişkiyi derinleştirmek ve bağışlama arama ve sunma konusundaki bu ortak deneyimi benimsemek için harika bir fırsat olarak değerlendirin. Melekleriniz, sizi inciten o kişiye hatasını fark etme cesaretini gösterecek.
Ve melekler ona, kırılan şeyi onarabilmesi için ihtiyaç duyduğu gücü verecekler. Göksel Krallık, affetmenin sadece bir iyileştirme eylemi olmadığını, aynı zamanda yeni bağlantı ve büyümeye giden derin bir yol olduğunu anlamanıza yardımcı olacaktır. Anlayışa ve affetmeye giden yolun çoğu zaman, kendi kırıklıklarımızı tanımakla başladığını unutmayın. Bağışlanmaya doğru giden bu güzel yolculukta meleklerinizden rehberlik alırken huzur bulmanızı dilerim. Eğer meleklerinize ve bu bağışlamanın gücüne inanıyorsanız, yorumlara sizi affediyorum yazın ve tüm arzularınızla güçlü bir bağ oluşturun.